Sayın Fatih Dönmez.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye-Azerbaycan 2. Enerji Forumu'nda konuştu. Heyetlerinde çalışmaları doğrultusunda işbirliğini derinleştirmek için yeni hedefler koyduklarını aktaran Bakan Dönmez, yeni süreci başlatacaklarını söyledi.
Heyetlerimizin de çalışmaları doğrultusunda işbirliğimizi derinleştirmek için yeni hedefler belirledik. Bir dönem boyunca bu hedefleri hayata geçirmek için çok çalıştık ve gördüğüm kadarıyla çok da yol kat ettik. Bugün gerçekleştirdiğimiz toplantı kapsamında belirlediğimiz yeni hedefler doğrultusunda çalışmaya devam edecek ve imzalayacağımız protokol ile bu hedeflerimizi hayata geçirmek üzere yeni bir süreci daha başlatacağız.
Türkiye ve Azerbaycan olarak Bakü Tiflis Erzurum, Bakü Tiflis Ceyhan TANAP gibi büyük altyapı projeleriyle bölgenin ve Avrupa'nın enerji arz güvenliğine önemli katkılar sunduklarını işaret eden Dönmez detayları anlattı.
Bugüne kadar birlikte hayata geçirdiğimiz başarılı işbirlikleri, mevcut ve potansiyel fırsatların çeşitlendirilmesi ve değerlendirilmesinde bizlere büyük güç ve moral verdi. Türkiye ve Azerbaycan olarak BTE, Bakü-Tiflis-Erzurum, Bakü-Tiflis-Ceyhan, TANAP gibi büyük altyapı projeleriyle bölgemizin ve Avrupa'nın enerji arz güvenliğine önemli katkılar sunduk. 2022 yılı başında dünyada yaşanan gelişmelerin beraberinde getirdiği küresel kriz ortamına rağmen iki ülke olarak sergilediğimiz tutum ile enerji arz güvenliği noktasında üzerimize düşen sorumluluğu eksiksiz olarak yerine getirdik. Bizler de bu kapsamda gerek forum çatısı altında gerek çeşitli vesilelerle görüşmelerimizi sürdürdük.
Yeşil enerji konseptinin uygulanmasında her zaman dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceklerinden bahseden Dönmez, Türk devletlerinin pek çok alanda yatırımlarının olduğunu kaydetti.
Her aşamasında desteğimizi güçlü şekilde gösterdiğimiz vatan muharebesi ile işgalden kurtarılan bölgelerde hayata geçirilmesi planlanan yeşil enerji konseptinin uygulanmasında gerek kamu gerek özel sektörümüz olarak her zaman dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hidrokarbon alanında hayata geçirdiğimiz başarılı işbirliğinin yenilenebilir enerji alanına da taşınmasıyla birlikte çok daha yol ilerleyebileceğimize eminim.
Türk devletleri kaynak zengini ülkeler. Bölgemizde stratejik bir öneme sahipler. Türkiye'nin Türk devletlerinde madencilik, petrol, doğalgaz ve elektrik gibi pek çok alanlarda yatırımları söz konusu. Bu konuda sahip olduğumuz bilgi ve tecrübeyi dost ve kardeş ülkelerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Türk devletlerinin enerji altyapılarında entegrasyonu için işbirliğine hazırız. Türk devletleri hem kaynak hem de bu kaynakların çıkarılması, işlenmesi ve dünya pazarlarına ulaştırılmasında büyük bir güce ve potansiyele sahip. Bu alanda daha fazla işbirliği yaparak hem ülkelerimizin hem de bölgemizin refahına ve huzuruna daha fazla katkı sağlayabiliriz.